Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Karizmatik oyuncumuzun her zaman olduğu gibi en muhteşem görüntülerini, en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.